Şimdi bu Yahudi Hristiyanlık dostluğu bu kadar ilerlemiş bir durumda, hocalar bu işin içine girmiş, bu kadar cemaatler bu işin içine girmiş, çıkamadıkları, bataklığa girdikleri bir zamanda biz ne yapıyoruz şimdi size? Bir kitap inşallah hazırladık. Nedir o? Yahudi Hristiyanlar cennete girecek diyenler cennete giremez. Kitabın adı bu. Doğru mu? Niye Yahudi Hristiyan cennete girecek diyen ne oluyor? Kafir oluyor. Yani şaşıyorum, kalıyorum. Bir Hayrettin Karaman gibi bir hoca. Ne diyor biliyor musun? Cildini, sayfasını yazdım. Hangi kitabında, hangi sayfada yazdım. Benim kitabımı okumamışsın Cübbeli Hoca diyor. Ahiret var diyor bana. Okudum senin kitabını, sayfayı da koydum. İsteyen gitsin baksın. Hem de başkalarının sözünü naklederken, benimseyerek naklederken bile onu da almadım ha. Ben diyorum ki aldım. Çünkü o benimseyerek naklettiğinde bile ne yapar sonra? Ben demiyorum ki der diye. O ben diyorum ki aldım. Ne diyor biliyor musun? Diyor ki bu zamanda Yahudi Hristiyanlardan bizim peygamberimize inanmadığı halde kafir olmayanlar vardır diyor. Vallahi böyle kitap. Hem bizim peygamberimize inanmamış, İslam'a girmemiş, Yahudi Hristiyan olarak kalmış, hem de o kafir değilmiş. Öyle de yani kafir olmayan Yahudi Hristiyanlar <laughs> vardır diyor ya. E bunlar çok yüksek seviyede hoca bunlar ya. Bunların lafını dinliyor bu millet. Yöneticiler bunlara soruyor. İş yapacak adam bunlardan fetva alıyor. Cübbeli hocaya kim sorar ya? Kim sorar bana? Sizin gibiler sorar işte. Onda yarınız yapar, yarınız yapmaz. Adamla bana sorar mı? E ona sorar. Çünkü neden? Bak nasıl fetva verdi, görüyor musun? Öyle Yahudi varmış ki kafir denmezmiş. Nasıl kafir denmez ya? Kafir ne demek? İnkar eden demek. E bu peygamberimiz inkar etmiyor mu? Ediyor. Nasıl kafir olmuyor? Yani hepinizin anladığı bir şey ama şimdi böyle bir hoca dediği zaman siz ne yapıyorsunuz? Ya belki de bir bildiği vardır yani. Şimdi bu büyük bir hoca bu kadar sene mürekkep yalamış. Ne yalarsa yalasın. Bu işler böyle. İnşallah kitap sizi uyandıracak inşallah. İnşallah. Bakalım onda ne kadar dağıtacak. Onda size dağıtabilir, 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 dağıtabilir. He? Dağıtabilir, dağıtabilir. He? Dağıtabilir. He? Niye? Yayılsın da bir Müslüman kafir olmasın. Bir Müslüman Yahudi Hristiyanları da cennete girecek zannetmesin. Bir Müslüman Allah muhafaza etsin Yahudiliğe Hristiyanlığa yumuşak bakmasın dinsizliğe, peygamber düşmanlarına, değil mi?